Selamünaleyküm arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Dedik bugün de bir video çekelim. Ne yapalım ne yapalım dedik. Taze köy peyniri yapacağız. Ee, vakit biraz dar. Akşam oldu. Ee, elimizden geldiği kadar göstereceğiz. Hadi gelin başlayalım.
Arkadaşlar
Bugün dediğimiz gibi köy peyniri yapacağız. Ee, komşumdan, inekçiden taze sütü aldık. İnek, inek sütünü. Kuzinemizin üstüne koyduk tencerelerimize. Sütümüzü kaynatmayacağız. Sadece hafif ılıtacağız. Ondan sonra mayamızı döküp mayalayacağız. Sütümüz tam yağlı süt olmasına dikkat ediyoruz. Ee, elimize bir kaşık alıp bir iki defa bir karıştırabiliriz. Ama kesinlikle kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece hafif ılıtacağız. Şimdi sütümüzün ılımasını bekliyoruz. O arada biz de akşam yemeğimizi yiyelim. Biraz sonra sizlerle tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar sütlerimiz ılıdı. Bidonlar da bayağı biraz beklediydi. Soğuktu. Normalde direkt göğüsten aldık mı göğsün sıcaklığıyla da mayalayabiliriz. Ama sütlerimiz biraz beklediği için soğukta ılıtmamız şarttı. Aşağı yukarı bu yirmi beş kilodan fazla bu tencere. Onun için yani dört kapak falan atacağım buna. Bu peynir mayamız. Süper maya. Bismillah diyelim. bir, iki, üç, şöyle dört. Anca yeter. Yani benim tarifim bu. Başkaları başka videolarda bakarsanız kimler iki kapak atar, bir kapak atar. Ha, şunu da söylemek lazım. Arkadaşlar bakın attığım yerde tortulaşmaya başladı bu. Gördüğünüz gibi süt baya baya yağlı. İki karıştırayım dedim ama peynir olmaya başladı. Şunları düşüreyim mi? Sütümüz baya baya yağlı. Arkadaşlar mayamızı attık. Mayamızı atalı on dakika falan oldu. Kaşığına göstereyim bakın. Peynirimiz tuttu. Yani suya falan kesmedi. Bunu bu haliyle bir yarım saat falan daha bekleteceğiz. Ondan sonra böyle bıçakla dilim dilim kesip küçük hal, parçalar haline getireceğiz. Kesemize dökeceğiz. Biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlar peynirlerimizi mayalamıştık. Dinlenmeye bıraktık. kırk kırk beş dakika bu dinlendi. Hepsi tuttu. Şimdi uzun bir pasta bıçağım var benim. Onunla böyle içine girip küçük parçalar haline keseceğiz. Ondan sonra kesemize dökeceğiz. Bezimi serdim. Bismillah diyorum. Peynirimi keseye döküyorum.
Ağzını böyle bağlıyoruz. Ben bunları sonra böyle kancaya asıyorum. Evet arkadaşlar, peynirlerimizi tavalarımızdan keseye döktük. Ee, sularını aldık. Sularını atmıyoruz. Ben bunları yarın kaynatıp lorunu çıkaracağım ilk. Ondan sonra tekrar bu kovalara doldurup e, gördüğünüz gibi bayağı elli litreye yakın süt vardı. elli litrenin yarıdan fazlası suya kesiyor. Yani suyu çok çıkıyor, öyle diyeyim. Suya kesmiyor da suyu çok çıkıyor. Her halükarda çıkıyor yani. Bunları yarına kadar bekleteceğiz. Önce lorunu çıkaracağız. Sonra üç dört gün böyle kovalarda bekletip kaymağı, yağı üstüne çıkıyor, onu alacağız. Ondan sonra o suyumuzu da büyük bidonlarım var. Bidonlara koyup e, meşhur bizim yörüklerin ekşisini kaynatmak için peynirlerimiz bayağı kesede süzüldü, suyunu akıttı. Dışarıya kalıplarımızı hazır ettik. İskender yaklaş istiyorsan. Benim bir temiz mermerim var. Altına bunu koyuyorum önce. Ee, sonra peynir taşlarım var. Bunları ben yıkadım, böyle rengi koyu gözüktüğüne bakmayın. Tertemiz bunlar. Fırçayla sürttüm iyice süngerle. Sonra eleklerimi koyuyorum içine. Keselerimi de içine koyacağım. Üstüne de şu taşımı koyacağım ki sabaha kadar suyunu akıtsın iyice. Yavaş yavaş. Gelin gidelim alalım. Evet arkadaşlar. Peynirlerimizi basmıştık kalıba. Keseye dökmüştük. Kesemizden çıkardık. Şimdi keselim. Salamura yapmak için tuzlamaya başlayalım. Herkes kendi istediğine göre kesebilir. Şöyle bir göstereyim İskender, bak. Taptaze köy peyniri bu.
Yağlı. Bunu makineden geçirip yağını alıp yağsız da yapabilirsiniz. Böyle bir halde dolaba koyup muhafaza edebilirsiniz. Ama biz salamura yapacağız. Bidona koyacağız. <clears throat> Maşallah maşallah. İyi tutmuş bu. Şuraya koyalım da. Gördüğünüz gibi mis gibi kokuyor. Hmm, şöyle ikiye yapalım. Ondan sonra bir daha ikiye alacağım. Şimdi biz bunları tuzlayacağız. Salamura yapacağız. Bunu hemen bugün e, bidona basmayacağız. Böyle kestiğimiz peynirleri, kalıp kalıp kestiğimiz peynirleri böyle tuzla yuvarlayacağız. Bu yarına kadar bunun içinde ağzı kapanık bir şekilde böyle bekleyecek. Niye? Bunu böyle tuza yaptık mı şimdi peynirimiz çok yumuşak. Böyle bidona basarsak bunu, bu dağılır. Suyu da yiyince üstünden. Tuza basıyoruz ki dışı biraz serteriyor. Dağılma riski olmuyor. Muhafazası da daha uzun süre oluyor. Kullandığımız tuz kaya tuzu olması lazım. Rafine tuz değil. Deniz tuzunu da pek tavsiye etmem çünkü deniz tuzu diyorlar. Uzaktan yakından alakası yok. Böyle yapıyoruz. Tuz her tarafına gelecek şekilde tuzunu yediriyoruz. Böyle tek tek her tarafını tuza böledik. Bu yarına kadar böyle soğuk bir yerde dinlenecek. Dışı sertelecek. Korkmayın, çok tuzlu olur değil. Tuzu içine çekmez bu. Kaya tuzu kullandığınız sürece tuzu içine pek geçmez. Sadece dışı sertelecek. Yarın da bunları tek tek bidonlara dizeceğiz. Ee, bidonlara dizdikten sonra e, suyumuzu, peynirimizin kendi suyunu koyacağız. Peynirlerimiz şahane. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Ee, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle de paylaşalım. İyi günler.